Aylık olarak güncellenen ve yapay zeka tarafından seçilen hisse listemizi takip ediyorsanız bunu duymak hoşunuza gidecek. Kasım 2023'teki lansmanından bu yana S&P 500'ü %100'e yakın geride bırakan ve bu yıl 12 farklı piyasada da endeksleri geçen Investing.com'un amiral gemisi yapay zeka destekli hisse seçicisi şimdiye kadarki en büyük genişlemesini gerçekleştiriyor. 16 yeni piyasadan bahsediyoruz. Japonya, Birleşik Krallık, İsviçre ve Polonya gibi ağır toplar da dahil olmak üzere artık yatırımcı düzeyinde hassasiyetle seçimlere dahil ediliyor. Hepsi bu değil. Ayrıca ABD kapsamımızı kullanıcı tabanımıza yönelik güçlendiriyoruz. Yani aynı fiyata çok daha fazla ProPicks. Henüz Investing Pro üyesi değilseniz sadece telefonunuzla aşağıdaki QR kodu okutarak abone olabilir ve tam hisse listesinin kilidini açabilirsiniz. Sandığınızdan çok daha ucuza mal oluyor. Şimdi bu genişlemeden neler beklemeniz gerektiğine daha yakından bakalım. Artık ProPicks AI uluslararası piyasalara yabancı değil. Aslında Ocak ayından bu yana Türkiye, Almanya, Fransa ve Hindistan gibi ülkeler de dahil olmak üzere 12 ülkede faaliyet göstermeye başladık. Ancak bu son genişleme gerçekten oldukça büyük. Tam 16 piyasadan bahsediyoruz. Daha önce bahsettiğimiz Birleşik Krallık, Japonya, İsviçre ve Polonya'nın yanı sıra ProPicks AI artık Avustralya, Şili, Danimarka, Hong Kong, Endonezya, İsrail, Malezya, Singapur, Güney Afrika, İsveç, Tayvan ve Tayland'ı da hedef alacak. Yani 16 yeni pazar ile toplam kapsama alanımız 28 ülkeye çıkıyor. Bu genişlemeyi öne çıkaran şey ise yalnızca mevcut stratejileri kopyalamıyor olmamız. Her pazar o ülkenin ekonomik olarak güçlü yönlerine özel olarak uyarlanmış yaklaşımlara sahip. Örneğin Japonya ileri teknoloji ve hassas üretime odaklanırken Birleşik Krallık Londra'nın finans bölgesi ve güçlü tüketici markalarını değerlendiriyor. İsviçre ise bankalara ve lüks ürün devrelerine yöneliyor. Ancak daha önce edindiğimiz deneyimin burada fark yaratmadığını düşünmeyin. ABD ve Avrupa piyasalarında elde edilen bilgiler artık dünya çapında 60 binden fazla şirketi ve 100'den fazla finansal metriği kapsıyor. Bunu temas ettiği her piyasadan yeni bir şeyler öğrenen küresel bir yatırım beynine sahip olmak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ABD'li yatırımcılar için yeniliklerden bahsedelim. Çünkü en iyi performans gösteren pazarımızı unutmadık. Investing.com yatırımcıların gerçekte hangi stratejileri istediğini anlamak için 1500'den fazla üyesiyle anket yaptı ve mesaj çok netti. Yatırımcılar piyasayı zaten düşündükleri şekilde yansıtan daha çeşitli ve sofistike seçenekler istiyorlardı. Bunun üzerine gelin bunlara bakalım. Sağlık kahramanları. İlaç, biyoteknoloji ve tıbbi cihazlar alanında faaliyet gösteren 15 önde gelen şirketi kapsıyor. Enerji liderleri, geleneksel petrol ve gazdan yenilenebilir kaynaklara kadar 15 önde gelen enerji şirketini kapsıyor. Yani bu tüm enerji dönüşümüne yatırım yapmak anlamına geliyor.
Finansal kaleler. Bankalar, sigortacılar ve fintech liderleri dahil olmak üzere Amerika'nın en güçlü 15 kuruluşunu kapsıyor. Küçük ölçekli atağa kalkanlar. Daha büyük getiri için daha fazla risk almayı istekli olanlara özel. Yüksek büyüme potansiyeline sahip 20 küçük ölçekli hisseyi içeriyor. Kaliteli büyüyenler. Yüksek öz kaynak karlılığı ve güçlü nakit üretimi olan 15 kaliteli Amerika Birleşik Devletleri şirketine odaklanıyor. Uzun vadede servet sahibi olmak için tasarlanmış. İstikrarlı ve güvenilir getiri isteyen yatırımcılar için. Bu yaklaşımda en çok sevdiğim şey yalnızca bir analistin iyi olduğuna inandığı şirketlerden oluşmaması. Doğrudan gerçek Investing Pro üyelerinin taleplerine yanıt veriyor. Böylece yatırımcılar daha yüksek güvenle ve verilere dayalı şekilde yatırım yapabiliyor. Şimdi rakamlara gelelim. Çünkü gerçekten önemli olan performans. Bu yeni piyasalardan gelen ilk sonuçlar oldukça etkileyici. Birleşik Krallık'ta Airtel Africa, Ocak ayında listeye eklendiğinden beri %54 getiri sağladı. Kainos Group ve Burberry Group ise %23 getiri elde etti. Avustralya'da da durum oldukça iyi. Genusplus muazzam bir şekilde %91'lik bir getiri sağladı. GR Engineering Services %40'a ulaştı ve Infomedia %32 kazandırdı. Singapur'da Hutchison Port Holdings Trust %56 getiri elde etti. Tayland da güçlü sonuçlar sağladı. PTT Global Chemical %36 ve Electricity Generating %23 yükseldi. Dikkat çekici olan şey farklı sektörler ve piyasa koşullarındaki tutarlılık. Bu sadece şanslı bir sektör ya da sıcak bir pazar değil. Yapay zeka, sağlık, enerji, finans, teknoloji gibi alanlarda hem gelişmiş hem de gelişmekte olan piyasalarda fırsatları tespit ediyor. 60 binden fazla şirketi aynı anda analiz edebilen bir sisteme sahip olmanın gücü tam olarak bu. Peki, tüm bunlar bir yatırımcı olarak sizin için ne anlama geliyor? Öncelikle coğrafi çeşitlendirme artık çok daha erişilebilir hale geldi. İkinci olarak benzeri görülmemiş bir strateji çeşitliliği var. İster defansif gelir, ister yüksek büyüme potansiyelli teknoloji, ister uluslararası fırsatlar, isterse sektör odaklı yatırımlar arıyor olun. Unutmayın, ProPicks AI en iyi şekilde aylık bir fikir üreticisi olarak çalışır. Stratejiler her ayın ilk işlem gününde güncellenir. Yani değişen piyasa koşullarına uyum sağlayan dinamik tavsiyeler alırsınız. Bunları bir başlangıç noktası olarak kullanın ve ardından temel verilerle kendi araştırmanızı yapın. 28 piyasaya genişleme, yapay zeka destekli yatırım erişilebilirliğinde dev bir sıçrama anlamına geliyor. Bu yaklaşımın yatırım stratejinizi nasıl geliştirebileceğini keşfetmek isterseniz açıklamadaki bağlantıya göz atabilirsiniz. Peki siz yapay zeka destekli hisse seçimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize yazın. Bu video faydalı olduysa beğen butonuna tıklayın ve daha fazla yatırım içeriği için abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.